Aşkım günaydın annem. Günaydın annem. Günaydın annem. Düşme, tamam mı? Heh. Burada dur. Oyna burada, tamam mı? Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, temizlikte videoyu açtım. Sa- sadece salonla ve oturma şey yatak odasını süpürdüm çünkü İnci uyandı, devamını getiremedim. Hadi o da oradayken e, şey yapayım dedim, sal- yatak odasına süpüreyim dedim görüyorken. Sonra süpürgeyi kaldırdım. Zaten cuma günü böyle bayağı detaylı bir temizlik yaptım. Hemen böyle üstünden geçmek iyi oldu. E, neyse bunları sonra yıkayayım artık. Şimdi çok acı e, şey. Şimdi hızlı bir şekilde ocağı sileceğim. İnci de arkamda mama sandalyesinde oturuyor. İnci de arkamda mama sandalyesinde oturuyor. Ona da hemen e, yemeğini hazırlayacağım. Bugün ona tatlı patates yedireceğim. E, ama ocağım çok pis. Dün mantı yaptık. E, mantı da şey taşmış. O da bayağı kirletti ocağı. Hemen onu güzelce sileyim. Ben de sabah bir şeyler kızarttım. Peynir kızarttım. Önce onların temizliğini bir yapayım. Ee, sonra şurada yıkanacaklarım var. Onları yıkayayım. Yani çoğunu makineye atacağım. Böyle size bu günlük vlog çekmek istedim. Bakalım bugün neler yapıyorum size. Sizinle paylaşacağım. Hem İnci'ye aldıklarımı göstereceğim. Ee, hem ne, nasıl yediriyorum, neler yediriyorum. Hem birazcık böyle onlardan bahsederiz. Ee, ek gıda konusunda. Ee, öyle işte. Bakalım artık. Sizi de gelişmelerden haberdar edeceğim. Şimdi sizi hızlandırayım. Ee, ben hemen e, burayı şey, ocağı temizledikten sonra İnci'nin hemen e, yemeğini koyacağım çünkü.
Sebzeler böyle çabuk haşlansın diye böyle olabildiğince şey ince doğramaya çalışıyorum. Şöyle. Ee, ilk defa yapıyorum tatlı patates. Umarım lezzetli olur. Ee, buharda haşlayarak yapacağım. Yanına ne koysam bilemedim ama belki şu an sadece havuç şey patates pardon. Tatlı patates veririm. Sonra öğlen de yemek isterse belki bir meyve veririm İnci'ye. Bakalım ayarlayacağım artık. Ee, eğer tatlı patates sevmezse diye yanına kabak da koyacağım. Ee, artık hangisini yemek isterse. Çünkü tat, dediğim gibi tatlı patates, patatesin tadını e, bilmiyorum. Ama besin değerleri çok yüksek olduğu için, A, C vitaminleri böyle çok fazla olduğu için e, faydası olur diye aldım. O yüzden şöyle yer açayım şurada. Kabakları da koyacağım.
Ben şimdi İnci'nin yemeğini bu şekilde hazırladım. Tatlı patates bu arada diğer e, bizim o yediğimiz e, diğer patatese göre daha çabuk pişti. E, bu da zaten kabak. Şimdi e, ben önce tadına bakacağım şu tatlı patatesi nasıl diye. Sonra İnci'ye yedireceğim. E, size de İnci'ye yedirirken çekmeye çalışacağım ama muhtemelen o çok kameraya doğru bakmak isteyeceği için e, azıcık çekeceğim. Sonra şey e, kapatırım. Biz yediririz. Bu arada demir damla olarak da ben bunu kullanıyorum. Şöyle netleyeyim. E, kilosuna göre her bir damla diye geçiyor sanırım. Gene siz doktorunuza gene e, sorun kullanırken. Bize doktorumuz öyle söyledi. Böyle bu şekilde kullanıyoruz bunu da. E, kaşına damlatıyorum. E, biraz tadı böyle portakallı ve acı. Biraz değişik bir tadı var ama e, hemen arkasından su hemen arkasından su vererek İnci'yi hemen yediriyorum. Şimdi şöyle ayarlayayım. Anne. Hmm, bu arada tatlı patates güzel ama bildiğin tatlı patates adı yani. Diğer adı ne bilmiyorum ama tuhaf, güzel. Yani alışık olmadığımız bir tat. Şimdi önce azıcık şöyle havuçtan, ama şey kabaktan vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel mi? Beğendin mi? Hı?
Ben aslında ikisini karıştırarak veririm diye düşünüyorum ama patates gerçekten tatlı. O yüzden e, kabak kabağa yakışacağını düşünmüyorum. E, birazcık kabak, birazcık patates yedireceğim. Artık pa- tatlı patatesi böyle karışık çorbalarına falan koyarım. Yani bilmiyorum, şu an ikisi yakışacak gibi gelmedi. O yüzden böyle ayrı ayrı yedireceğim şimdi. Ben normalde yedirirken İnci'nin önüne koyuyorum. Ee, böyle arda kalanlardan. Ama şu an koymayacağım çünkü şey, şimdi hemen yıkamayacağım. Ee, uyuması gerekiyor. Uyumadı o. E, uyan, güne başladıktan sonraki ilk uykusunu daha uyumadığı için e, bunu yedikten sonra muhtemelen uyuyacak. O yüzden bugünlük vermiyorum ama diğer günlerde normalde İnci'ye veriyorum. Şöyle büyük parçalar gelince onları çıkartıyor ağzından. Ben de çok vermemeye çalışıyorum. Şöyle kenara ayırıyorum onları tabakta. Sen niye hep oraya bakıyorsun annem? Yesene ya. Hadi al. Hmm. Dün de İnci'ye yoğurt mayaladım. E, muhtemelen akşamüstü de yoğurt vereceğim. E, sonra yarın da e, yumurta falan aldık. Yarın da böyle erken kalktığımızda yumurta sarısını çok azıcık yumurta sarısı falan böyle öyle vermeye çalışacağım. Biraz avokado koyacağım yanına. E, artık böyle yavaş yavaş kahvaltılara doğru e, gidiyoruz. Bakalım. İnşallah böyle güzel bir şekilde hem severek yer hem de böyle ben de o süreyi ayarlamaya çalışırım. Çünkü gerçekten tedirgin oluyorum. Hmm, çok güzel anneciğim. Hmm. Beğendin mi? Yavaş böyle dik otur. Beğendin mi İnci? Ha? Beğendin mi annem? Yiyeceğim bir daha aşkım. Ee, ben dün İnci'ye salonda yedirdim. Ee, burası çok sıcak oluyor. Güneş alıyor çünkü. Ee, mutfak, bir de tencere falan da kaynayınca e, hani ben de terliyorum, İnci de terliyor yerken zaten bir efor harcıyorum yani boğazına kaçmasın diye. E, tedirgin de oluyorum. Ha dedim dün salonda yedireyim. Böyle serin serin yesin ama dün salonda hiç yemedim. Dün havuç ve bezelye vardı menümüzde. E, ama e, sağa sola bakmaktan aslında televizyon falan kapalıydı ama yine de o salonun o hani her yerde bir şeyin olması e, çok dikkatini dağıttı. O yüzden bir daha salonda artık yedirmem. Hep burada yediririz.
Çünkü şey, e, burada ye-, mutfakta yemeğe alıştık. Nom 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 nom. <laughs> Hmm. Biraz da tatlı patatesten veriyorum şu an, bakalım ne yapacak. Ah. Anneciğim. Anneciğim. Beğendin mi? Ha? <laughs> Beğenmedin mi? Ha? <laughs> Ben İnci'yi hızlı bir şekilde yedireyim. Ee, sonra artık sizi böyle gidişattan haberdar ederim. Ee, günümü sizle paylaşmaya çalışırım. Saat şu an beş buçuk. Ee, İnci bayağı geç uyudu. O yüzden yemeklerimi biraz geç yaptım. Hatta yapmadım yani. Sadece bir çorba yaptım şurada. O da robottan çekilecek şimdi. Blender yapacağım. Ee, şuraya yağımı koydum azıcık. Yine et yapıyorum. Bu, e, önce mühürleyip sonra düdüklüde pişireceğim. Suyumu da burada kaynatıyorum. E, telsiz de burada, İnci uyuyor. Yani yarı uyanacak gibi artık. E, bayağı sizle videoyu kapattığımda saat iki iki civarındaydı. Saat şu an beş buçuk ve İnci dört gibi falan uyudu. O da çok zor uyudu yani gerçekten. E, bu arada size söylemediğim bir şey var. Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz. E, onun için böyle birazcık hazırlıklar yapıyorum. Dediğim de çok da hazırlık değil aslında. Sadece yemek yapacağım, bir de masayı kuracağım. Ee, böyle çok da bir hazırlığım yok açıkçası İnci ile beraber. Yani uyusaydı belki tatlı falan yapabilirdim ama uyumadığı için daha tatlıyı da ayarlamadım. E, belki hazır alırız, belki de almayız, bilmiyorum. Yemeğimize sadece mercimek çorbası, et ve bir de şurada şey yapacağım. E, pat-, e, patates püresi yapacağım. Böyle bu kadarcık yemeğimiz olacak. Ee, gene böyle yapacağım ekstra bir şey olsa size gösteririm. E, bu etin tarifini vermeyeceğim. Zaten, e, birkaç videolar öncesinde de hep verdiğim için. E, ben hızlı bir şekilde yapayım İnci uyanmadan. E, en azından sadece püre yapmak kalsın. Çorbam da zaten hazır. Sonra saçım falan yapmaya çalışırım eğer İnci izin verirse. <laughs> Bu arada hemen size aldıklarımı göstermek istiyorum İnci için. E, hemen şunları şöyle koyayım.
E, öncelikle şöyle bir tane beş tahıllı bir e, ne, mama değil, ek gıda diye geçiyor. E, formül mamayla yapılıyor yazıyor arkasında ama ben bunu suyla karıştırarak yapacağım. E, içindekiler de yulaf unu, buğday unu, kabuklu buğday unu, işte tahıllı arpa unu, çavdar unu, e, hepsi mevcut. E, ama bunu hemen kullanır mıyım bilmiyorum. Belki bir yedinci ayın sonuna doğru e, belki kullanmaya başlarım. Ama H I P'in e, ürünleri gerçekten güzel e, ve güvenilirdi. E, ben yine e, altıncı aydan sonrası olanını aldım. E, ama ne zaman kullanırım bilmiyorum. Ama elimde bulunsun diye e, aldım. E, bu bir tane. E, daha sonra Aşçıanne'yi biliyorsunuzdur. E, Aşçıanne'nin ürünleri böyle bebekler için özel üretiliyor ve e, doğal içeriklerle. E, bebek tarhanası aldım. Onun içeriği bu şekilde tam buğday unu, buğday unu, kırmızı biber ve keçi yoğurdundan oluşuyor. E, ve bunun eğer süt ürünleri için e, süt ürünlerine alerjisi olan varsa, çocuklarında ya da gluten alerjisi olan varsa onlar için de yapılan özel e, tarhanalar var. Hem pişirme önerileri falan da yazıyor. E, daha sonra pirinç aldım. Tariflerde pirinç var. E, altıncı ay sonrası diyor. Bir tatlı kaşığı kadar kullanılıyor tariflerde. E, ben yine e, ben de kullanırım muhtemelen. Çünkü pi-, e, pirinç bakliyatlarda en alerjik olanın şey, alerjik oranı düşük olan e, bir bakliyat diye geçiyor. E, bunda sonra bir tane de bebek irmiği aldım. Bunu da dediğim gibi işte, e, böyle muhallebi gibi yapıp içine meyve püresini, sebze püresini koyarak, e, kullanırım diye düşündüm. Şimdilik bunları aldım ama daha sonrasında böyle keçi boynuzu unu falan alacağım. Yani bunu biraz birkaç ay daha sonra ileri aylarda kullanacağım. O yüzden böyle keçi boynuzu unu falan onlardan da alacağım. Yine aldıklarımdan size gösteririm. Daha sonra, e, şu inceye mayaladığım, e, yoğurt. Bakın şöyle ne güzel olmuş. Görüyor musunuz? Taş gibi. E, bu böyle şu kadarcık küçük bir kavanoz, şöyle eliniz kadar. E, ilk başlarda bu inci için yeterli olacak. Bundan iki tane daha aldım ama biraz daha alacağım. Yani, e, bu boydan yeterli olacak. Şöyle göstereyim. E, üç tane var. Bu boylar yeterli olacak şimdilik için ama biraz daha ben büyüklerinden alacağım. Büyük boy kavanozlardan. E, daha sonra, e, yarın da İnci'ye yumurta yedireceğim. Yumurtamız da bu. Bu sıfır kod olanlar var biliyorsunuz. Şurada da yazıyor zaten. Böyle bir yumurta tercih ettik. Bakalım inşallah severek yer, bir sıkıntı çıkmaz. Bu da böyle bir markanınmış. Ee, hiç daha önce duymadım. Yemedim de. Ee, her zaman peynir aldığımız yer, marketten aldık. O yerden aldık. Bakalım böyle şimdi uyansın. Yoğurdu da ben bayağı oldu çıkartalı. Burada ılısın. Onu yedireyim. Bunu da kavanoza koyacağım. Daha açmadım. Açtıktan sonra koyacağım. Hala pek paketli bir şekilde duruyor.
Böyle bakalım, yedirdikçe sizlere de çekerim. E, tarhanayı da ya, bu yoğurt tadımını yaptıktan sonra e, belki böyle akşam beşte ya da e, kahvaltısından sonra belki tarhanayı da veririm. Yavaş yavaş böyle iki üç öğüne doğru çıkacağız bakalım. Bu arada İnci'nin yoğurdunu bu sütten mayaladım. E, ben aslında Ada Organik markasının sütünü istiyordum ama onu bulamadım Migros'larda. E, o yüzden bunu aldım. Bu Tire süt de gayet güvenilir bir süt. Daha yoğurdun da tadına bakmadım. Umarım da lezzetli, yani kokusu çok lezzetli. E, tut, şeye de güzel olmuş. Ben mayayı da bu arada kendi kullandığım mayadan devam ettirdim. İnci onu koydum. Aslında şundan almıştım. Onu da göstereyim. Mayalamak için şu Activia'nın şu Activia markasını biliyorsunuzdur. Doğal probiyotik. Bundan almıştım. Ama sonra vazgeçtim. Ben kendi mayamla mayaladım. Ee, daha güvenilir olacağını düşündüm. Gene de paketli ürün e, kullanmak istemedim çok. Böyle. Sizin de aklınızda bulunsun. Bu arada bu İnci'nin şeyi. Ee, bir de cam rende var. Şeyde göstermediğim. O ek gıda alışverişine göstermediğim. Cam rendeyi de almayı unutmayın. Böyle kendiniz şeylere yazın. Ee, alışveriş listenize yazın. Ben şimdi şunları toplayayım. Çorbamı da e, blenderdan geçireyim diyeceğim ama İnci uyu uyanır. E, onu da sonra yapayım artık. Böyle yoğurdumuz da şurada dursun. Şu alan İnci'ye ait. İşte şunlar da abur cubur alanı. <laughs> Böyle şunu kaldırayım ben. Şimdi İnci uyandı. Saat aslında altı buçuk ama e, şey ben İnci'ye şöyle dedim ya, yoğurt mayaladım. Aslında yoğurdum o kadar tatlı olmuş ki ama İnci ilk defa yediği için ona çok ekşi geliyor. Yani tuhaf geliyor. E, o yüzden bu yüz ifadeleri bize hatıra kalsın diye e, videoyu açmak istedim. Evet. Hadi. Aa, hadi anne. Hadi ama bana bak, anneye bak. İnci bana bak. Bana bak, bak. O kadar tuhaf ağzını ekşiltiyor ki, yüzünü ekşiltiyor. Hadi bakalım. Ne oldu? Kaçıyor mu alacaksın? Hadi anne. <laughs> Ay yavaş. Hadi aç ağzını. Anneye bakar mısın? Hadi kuzum. <laughs> Kim var orada yahu? Tek tek tek. Kim o? Hadi. Aman aman aman. Ay burnuna geldi. Bu arada ben saçlarımı yaptım. Hazırım. Ee, Zeki daha çıkmamış. O çıktığında da patatesleri koyacağım. Ee, bu arada düdüklü çalışıyor. Belki onun sesi geliyordur.
Bak yine yine çorap çıktı. Yine çoraplar çıktı. Hiç asla çorap durmuyor ayağında. Ne uyurken ne otururken hep çoraplar çıkık. Bizim bugünlük soframız böyle. Ee, burada da domates, salatalık, e, turşu ve mısırdan oluşan bir salata yaptım. Burada da İnci'nin alanı. O her şeyi koydum şimdi oyuncaklarını. Bu da Zeki gelirken sağ olsun hediyesini de unutmamış. Şöyle not alayım. Böyle çiçek sepetinden hediye getirmiş.
Getirmedim, ben yolladım.
Yani yollamış yani getirmiş.
Ben.
<laughs> Sağ olsun, teşekkür ediyorum. O da şimdi İnci ile burada. Böyle e, şimdi biz yemeğimizi yiyelim çünkü İnci çok çok durmayacak gibi. E, uyuyacak çünkü. O zaman bize afiyet olsun. Biz yemeğimizi yedikten sonra yine her zamanki gibi yürüyüşe çıktık. Şöyle bir tane dedim, hep dediğim bir boş yol var. Ee, tabii ki insanlar geçiyor ama e, çok nadir. Orada yürüyüşümüzü yapıyoruz. İnci de bebek arabasında. Onu da şimdi emzirdim. Ağzına da emziğini verdim. Umarım uyur. Uyursa iyi olur. Biz de biraz uzun bir şekilde yürümüş oluruz. Yemekleri beğendin mi?
Bu uyumaz. Beğendim beğendim, her şey güzel olmuş.
Yok, o uyuyacak ya.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Böyle işte, bu da evlilik yıl dönümü yürüyüşümüz. <laughs> Ay, ne ya, ne yapacağız zaten, hani bir, bir şey virüs olmasa belki en fazla dışarı çıkar yemek yerdik, yediğimiz yer etrafında yürürdük yani en fazla. Şimdi yine onu yapıyoruz. Olsun, sağlık olsun. Her şeyden önemlisi o. Öyle biz şimdi birazcık yürüyelim.
Ne? Ne diyorsun?
Birazcık yürüyelim.
He.
Sağlık olsun dedim.
Tabii canım. Vaka sayıları artıyor.
Evet, bayağı da artıyor yani. Ee, bizim de maskelerimiz var ama dedim yol boş olduğu için kolumuzda. Yol boş olduğu için takmıyoruz burada. E, çünkü takınca İnci daha alışamadığı için böyle şey tepki veriyor. Böyle bir değişik bakıyor. E, bir süre sonra da ağlamaya başlıyor o yüzden. Ha, kolum çok... Biz eve geldik. Soğuk kahvelerimi de yaptım.
Bak Ayşe.
Şöyle de göstereyim.
Bak al Ayşe'yle oyna.
Ben bu Dolgano'ya mı?
Al.
Dolgano ya da Dolgano. Kahveye bayağı takmış durumdayım. Yani çok güzel oluyor soğuk kahvesi.
Al bakalım babam.
İnci ile Zeki orada oynuyorlar. Biz artık keyfimize bakalım.
Al bakalım babam.
Birazcık dinlenelim. Ben bugün çünkü çok yoruldum.
Al bakalım babana.
Hem temizlik hem yemek hem İnci'nin böyle bayağı bir uyumaması beni çok yordu gerçekten. Videomuz bugünlük bu kadar olsun.
Bırak bırak bırak.
Böyle bu anımı sizlerle paylaşmak istedim ki ileride bizim için de hatıra kalsın.
Vay. Vay. Ah.
Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. O zaman hoşça kalın.
Allah.
Bay bay. Şuranın dağınıklığını görmeyin.
İnci.
Ağız mendilleri, oyuncaklar, bezler artık.
Arkadaşım. Ne yapıyorsun?
Ha, bu arada Sefer'in kızı başlamış. Onu izliyorum. Ee, unut...
Sefer değil kızım, Sefer'in kızı.
Ses, ben ne dedim?
Sefer'in kızı.
Sefer'in mi?
<laughs> Bizim bakkal var Sefer abi, onun kızı diyorum ya.
<laughs> Sefer'in kızı başlamış. Onu izledim.
Kızım.
İzliyorum yani. Bu arada her gün saat on birde Sihirli Annem veriyorlar Kanal D'de.
Aşkım. Sen de Sihirli Anne'ni seyrediyor musun babam?
O orada uyuyor oluyor on birde.
Uyuyor mu?
<laughs>
E o da seyretsin. Bu da üçüncü sezonunu mu seyredecek? <laughs> beş sene sonra bir daha verdiklerini mi seyredecek?
Ay öyle artık. Videomuz bugün bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.